Yeni yılınız kutlu olsun. Ne yapacağım? Hayır. Arkadaşlar, bu arada biliyorsunuz yeni güncellemeler geldi. Onu da gösterebilirim. Mesela burada bunlar geldi. Sonra Ender Dragon kafası geldi. Yumurtası tablette var ama bilgisayarda yok yani Ender Dragon'u. Sonra şey var yine. Böyle şeyler var. Böyle işte. Böyle arkadaşlar. Hepinize tekrardan yılınız kutlu olsun diyorum. Bay bay.